Konumuz kanser ve kanseri önleyebilmek için neler yapabiliriz? Esas konumuz bu. Neler yaparsak kansere yakalanma riskini azaltırız veya kansere yakalandıysak, tedavi gördüysek kanser nüksünü neler yaparsak engelleyebiliriz? Bunlarla ilgili kısa bir bilgi vermek istiyorum. Birincisi, devamlı olarak gündemde olan bir konu, sürekli tekrarlanan, önemine binaen tekrarlanmasında da fayda olan bir konu. Sigara. Kansere yakalanmak istemiyorsanız bir kere sigaradan kurtulun. Her bir tütün nefesi 250 zararlı kimyasal içerir. Bunların 70'e yakını kansere neden olur. Sigara, mide, mesane, böbrek, ağız ve boğaz dahil olmak üzere 12 farklı kanser türüyle bağlantılı bulunmuştur. Bu bakımdan ne kadar erken bırakırsan senin için o kadar iyidir. Başka gıdalardan ne yapmamız gerekir? Neleri daha çok tüketmemiz gerekir? Brokoliyi ön plana çıkaralım. Daha fazla brokoli ve benzeri yeşilliklerden tüketin. Meyve ve sebzeler besin ve lif açısından yüksek ve yağ oranı düşük oldukları için kanser önleyici etkiye sahiptirler. Brokoli, Brüksel lahanası, lahana, su teresi veya diğer turpgillerden sebzeleri bu bakımdan ön plana almak gerekir. Bunlar hücreleri kanserli hale getirebilecek DNA hasarına karşı koruma sağlarlar. Ayrıca renkli meyveleri yiyin. Araştırmalar bu tür meyvelerin hücrelerin hasar görmesini engelleyen ve kanserle savaşan kimyasallarla dolu olduğunu gösteriyor. Başka ne yapabiliriz? Kilo verin. Kiloluysanız mutlaka kilo verin. Bel bölgenizdeki ekstra ağırlık özellikle meme, kolon, rahim, pankreas, yemek borusu ve safra kesesi kanseri riskini artırıyor. Araştırmacılar bunun bir nedeninin yağ hücrelerinin kanser hücrelerini büyümeye teşvik eden maddeler salgılaması olacağını söylüyor.
İçiyorsanız alkolü bırakın. Çünkü alkol ağız, meme, karaciğer, yemek borusu ve diğer kanserlerle bağlantılı bulunmuştur. Ne kadar çok içerseniz risk o kadar yüksek olur. Onun için en iyisi tamamen bırakın. Başka? Sosisli sandviç yiyorsanız kesin. Izgaraya et atmadan önce iki defa düşünün. Araştırmalar sandviç, pastırma ve sosis gibi işlenmiş etlerin kanserle bağlantılı olabilecek nitrit ve nitrat kimyasallarınca zengin olduğunu gösteriyor. Yine araştırmalar biftek ve hamburger gibi çok fazla kırmızı etin kolorektal kanser için uzun vadeli bir risk olabileceğini de söylüyor. Bunların yerine tavuk göğsü veya balık gibi daha güvenli alternatifler seçin. Doğal ortam tavuk ve balıkları tercihiniz olsun. Başka ne yapmamız uygun olur? Günlük hayatta hareketli olun. Mümkün olduğu kadar hareket edin. Kanserden korunma hareket etmek için önemli bir nedendir çünkü. Egzersiz obezite ile savaşır ve kanserle bağlantılı östrojen ve insülin gibi hormon düzeylerini düşürür. Haftanın çoğu günü en az 30 dakikalık aerobik egzersizi hedefleyin. Egzersiz sizi terletecek türden olmalıdır. Başka nelere dikkat etmemiz uygun olur? Zehirli kimyasallardan kaçının. <clears throat> Kanserojen olarak adlandırılan kimyasallar hücrelerinizdeki DNA'ya zarar verir ve onlara dokunursanız, yerseniz veya soluduğunuzda kanser olma ihtimalini artırır. Asbest, radon ve benzen bazı kişilerin işte veya evde temas ettiği birkaç toksik kimyasaldır. Yabani ot öldürücüler, plastikler ve bazı ev ürünlerindeki kimyasallar da riskli olabilir. Her kimyasaldan elbette kaçamazsınız. Ancak kullandığınız ürünlerde hangilerinin olduğunu bilin ve mümkünse daha güvenli seçeneklere geçin. Başka ne yapmamız uygun olur? Ailemizin geçmişini bilmekte fayda var. Ailenizde kanser gibi hastalıklara yakalanma riski genetik bir miras olarak size geçmiş olabilir. <clears throat> Ebeveynlerin çocuklarına aktardığı bazı genler Böylesi kusurlara sahiptir. Bu tür kusurlar hücrelerin hasarlı DNA'yı gerektiği gibi tamir etmelerine engel olabilir. Bu da hücrelerin kansere dönüşmesine yol açar. Ailenizin tıbbi geçmişi hakkında bilgi edinin ve doktorunuza genetik testin sizin için iyi bir fikir olup olmadığını da sorun. Peki başka ne yapmamız uygun olur? Tarama testlerini yaptırın. Tarama testleri kanseri erken yakalar. Hatta bazen başlamadan önce tespit mümkün olur. Kolonoskopi genellikle kansere dönüşmeden önce kolon ve rektumda polipler bulur. Pap testi bir kadının rahim ağzındaki kanserli hücrelerini önceden tespit eder. Mamogramlar ve düşük doz bilgisayarlı tomografi erken meme ve akciğer kanserlerini tarar. Doktorunuza bu testleri ne zaman yaptırmaya başlayacağınızı ve ne sıklıkla ihtiyacınız olduğunu mutlaka sorun. Başka ihtiyacınız varsa da mutlaka ilaç alın. Bazı ilaçlar belirli kanserlere yakalanma olasılığını düşürür. Tamoksifen ve raloksifen meme kanseri riskini azaltabilir. Ancak bazılarının ciddi yan etkilerinin olduğunda aklınızda tutun. Yine de sizi kanserden uzak tutmaya vaat eden ilaçlara karşı dikkatli olun. Birçoğunun bu gücü henüz tam olarak kanıtlanmamıştır ve bazılarında ciddi yan etkileri söz konusudur. Bir başka önemli konu hormon tedavisi. Sıklıkla bazı durumlar için kullanılıyor. Hormon tedavisinde de mutlaka dikkatli olun. Hormon tedavileri sıcak basması ve yorgunluk gibi menopoz semptomlarını hafifletebilir ve kemiklerinizi koruyabilir. Ancak hormon tedavisi meme kanseri riskinizi de artırabilir ve kanserin tespit edilmesini bazı durumlarda zorlaştırabilir. Bu tedaviyi denemeden önce mutlaka riskler konusunda doktorunuza danışın. Kendi başınıza bir takım işler yapmayın. Başka genel bir tavsiye niteliğinde neler söyleyebiliriz? Kansere karşı korunma amaçlı olarak bir kere doğal beslenin. Sebze ve meyvelere ağırlık verin. Hareketli bir yaşamınız olsun. Ruhen sakin olun. Mümkün olduğunca fiziksel ve ruhsal stresten uzak kalın.
İlaçlar dahil kimyasallara karşı duyarlı olun. Mecbur kalmadıkça ve hekim tavsiye etmedikçe kimyasal ilaç da kullanmayın. Toksik kimyasallar ile neler bunlar? Gıda kimyasalları, koruyucular, mutfak ve temizlik kimyasalları vesaire. Mümkün olduğunca teması kesin. Temiz hava, su ve toprak bu bakımdan çok önemli. Ayrıca radyasyonsuz yaşam, az telefon kullanımı, az televizyon seyretme, az bilgisayarda vakit geçirme önemli. Bu gibi konularda da mutlaka hassasiyet gösterin. Benim şimdilik önereceğim kaba konular bunlar. Sağlıklı bir yaşam dilerim. Kansere karşı da sağlıklı bir korunma dilerim.